İftar için tatlı bir telaş vardı. Abdurrahman bin Avf önündeki iftar sofrasına şöyle bir bakıverdi. Nedendir bilinmez, aklına birden Mus'ab gelmişti. Mus'ab şehit edildi. Halbuki o benden daha hayırlıydı, dedi sonra. Uhud Savaşı'nda şehit düşen Mus'ab'ın hali bir türlü gözünün önünden gitmiyordu. Öylesine yokluk içindeydi ki bedenine kefen yapılacak doğru dürüst bir örtü dahi bulunamamıştı. Zorlukla elde edilen bir bürdeyle kefenlendi. Lakin onunla da başı örtüldüğünde ayakları, ayakları örtüldüğünde ise başı açıkta kalıyordu. Mus'ab yokluk içinde bu dünyadan göçüp gittiği halde kendisi dünyada türlü türlü nimetlere nail olmuştu. O günü hatırladıkça gözyaşlarına hakim olamıyordu Abdurrahman bin Avf. Uzanamadı eli sofraya bir türlü. Kalktı ve iftar sofrasından ayrıldı. Abdurrahman bin Avf gibi adını işiten herkes hayırla yad ediyordu Mus'ab bin Umeyr'i. Müslüman olmak uğruna hiçbir Kureyşlinin yapamayacağı bir fedakarlıkta bulunmuş, sahip olduğu konforlu hayatı ve zenginliği hiç tereddüt etmeden elinin tersiyle itivermişti. Halbuki Mekke'de onun gibisi yoktu. Genç ve yakışıklıydı. Saçının güzelliği, kıyafetlerinin gösterişi, kullandığı kokusu, hatta giydiği ayakkabının kalitesi herkesin dilindeydi. Anne ve babası onu çok seviyor, bir dediğini iki etmiyordu. Herkes nasıl da imreniyordu onun ihtişamlı yaşantısına. Meraklı bakışların kuşatması altında olan Mus'ab, o günlerde gizliden gizliye Erkam'ın evine gidiyordu. Kimsenin haberi yoktu Allah'a ve Resulüne iman ettiğinden. Bir gün kabilesinden Osman bin Talha onu namaz kılarken gördü ve hemen ailesine giderek durumu haber verdi. Oğullarının Müslüman olmasına çok öfkelenen anne ve babası onu vazgeçirmeye kararlıydılar. Günlerce hapsettiler, baskı altında tuttular ama döndüremediler gittiği yoldan. Genç Mus'ab, Allah ve Resulünün uğruna sahip olduğu her şeyini terk etti. Hem de hiç tereddüt etmeden. Onların sevgisi bir yana, dünya ve dünyaya dair ne varsa hepsi bir yanaydı.
İslam davetinin açıktan yapılmasıyla birlikte müşriklerin baskılarını artırmaları nedeniyle Mus'ab bin Umeyr beraberindeki bir grup Müslümanla Habeşistan'a hicret etti. Bir müddet orada kaldıktan sonra tekrar Mekke'ye döndü. Birinci Akabe biatında Medineli Müslümanların isteği üzerine Allah Resulü onu Medine'ye öğretmen olarak gönderdi. Genç ve yetenekli Mus'ab, Resulullah'ın tebliğ metodunu çok iyi biliyordu. Bunun yanı sıra o zamana kadar inen Kur'an ayetlerini ezberlemesi ve etkili konuşma tarzıyla da dikkat çekiyordu. Çok kısa bir sürede birçok insanın gönlünü kazanan Mus'ab, başta Sa'd bin Muaz ve Üseyd bin Hudayr gibi Medine'nin önde gelenleri olmak üzere çok sayıda Medineli'nin Müslüman olmasına vesile oldu. Onun çabası sayesinde artık her ensar evinde mutlaka bir Müslüman vardı. Bir yılın ardından beraberinde 75 Müslümanla ikinci Akabe biatı için Mekke'ye gelen Mus'ab, Allah Resulü'nün verdiği görevi hakkıyla yerine getirmiş ve onun takdirini kazanmıştı. Mus'ab bin Umeyr, ilmi ve ahlakının yanı sıra cesareti ve azmiyle de örnek bir sahabeydi. Hazreti Peygamber Bedir ve Uhud savaşlarında sancaktarlık görevini Mus'ab bin Umeyr'e tevdi etmişti. Uhud'da savaşın en zor anında dahi bir an olsun Resulullah'ı yalnız bırakmadı Mus'ab. Daha önce Allah ve Resulü uğruna sahip olduğu her şeyi feda eden, Ensar'ın ilk öğretmeni artık elinde kalan tek şeyi canını feda etmek üzere savaş meydanındaydı. Zira Allah'a verilen sözün gereğiydi bu ve Musabül Hayr'ın verdiği sözden geri dönmeye hiç niyeti yoktu. İbn Kamiye'nin kılıç darbeleriyle önce sağ eli, ardından da sol eli koptu. Yine de sancağını düşürmedi. Kollarıyla tutarak göğsüne bastırmaya devam etti. Ve en sonunda mızrakla yaralanarak şehit oldu. Savaşın ardından Allah Resulü'nü ölümüyle en çok hüzünlendirenlerden biri oldu o. Resulullah, Musab'ın yüzüstü düşmüş bedeninin başında durduktan sonra o ve beraberindeki diğer şehitlere hitaben Allah katında şehitler olduklarına kıyamet günü bizzat şahitlik edeceğini söyledi.
İslam'la şereflenmeden önce asaleti ve zenginliği dilden dile dolaşan Mus'ab bin Umeyr'in şehit olduğunda bedenini tamamen örtecek bir kefeni bile yoktu. Bunun üzerine Hazreti Peygamber başının örtülmesini, ayaklarının üzerine ise izhir otu konulmasını istedi. Hicretten sonra Yüce Allah'ın mükafatıyla ashab çeşitli nimetlere nail olmuşken Mus'ab bin Umeyr bunların hiçbirisini göremeden yokluk içinde şehadete yürümüştü. Fakat onun nezdinde Allah ve Resulünün sevgisi yanında malın, mülkün, şöhretin hiçbir kıymeti yoktu. Onun gerçek serveti imanıydı. Ne mutlu imanıyla zengin olanlara ve ne mutlu zenginliği iman olanlara.